Evet arkadaşlar, günlük nedir, özellikleri nelerdir onlara bakacağız bu dersimizde. Bir diğer adı günce. Başlayalım. Günlük bir kimsenin düzenli olarak günlük olaylarla ilgili yorumlarını, bunlardan kaynaklanan o günkü anlayışlarını, düşüncelerini günü gününe üstüne tarih atarak kaleme aldığı kısa yazılara günlük veya günce diyoruz. Burada önemli olan günü gününe yazılması ve üzerine tarih atılması. Özelliklerine bakalım. Günlükler hangi gün yazıldığını belirtmek için tarih atılan, çoğu zaman her günün sonunda o gün olup bitenin sıcağı sıcağına anlatıldığı, olaylarla ilgili yorumlar, değerlendirmeler yapıldığı yazılardır. Yani sıcağı sıcağına yazılır. Günlüklerin dili konuşma diline yakındır. Dil açık ve anlaşılırdır. Günlüklerin konusu her şey olabilir. Belli bir konu sınırlaması yoktur. Başka metin türlerinde de kullanılabilir. Örneğin roman, hikaye ya da anılar günlükler şeklinde oluşturulabilir. Bu arada günlüklerde öznel bir anlatım vardır. Kişi kendi duygu ve düşüncelerine, hayallerine yer verir, umutlarına yer verir günlüklerde. İnandırıcı, içten ve samimi bir üslup vardır. Yazarın kişiliğini, görüşlerini, hayata bakışını, zevklerini ve ruhsal yapısını yansıtır. Yani yazara ait bütün özellikleri yansıtabilir günlükler. Gerçekler ve yaşanılanlar değiştirilmeden, çarpıtılmadan yazılır. Ama aynı zamanda kişi kendi duygu ve düşüncelerine yer verir. Abartmalar, mübalağalar söz konusu olabilir günlüklerde. Tarih, biyografi ve anı için birer belge değer taşır günlükler. Tarihi metinlerde, biyografik metinlerde arkadaşlar günlüklerden yararlanırsınız. Edebiyatımızda günlük yerine önceleri ruzname adı kullanılmıştı. Öyküleyici anlatım ve açıklayıcı anlatım türleri kullanılır. Aynı zamanda tartışmacı anlatım biçimine de yer verilir. Günlükler hisleri, duyguları anlatan içe dönük günlükler ve dış dünyadaki olayları anlatıldığı dışa dönük günlükler olarak iki başlıkta incelenir. Şimdi onlara bakalım. Günlük çeşitleri demiştik ki içe dönük günlükler ve dışa dönük günlükler. Özelliklerine bakalım, siz de ekrandan takip edin. İçe dönük günlükler bir diğer adı özel ruh bilimsel günlük. Yazarın bir bakıma kendi kendiyle konuşmasıdır. Yazar içinde bulunduğu doğal ve toplumsal çevreden, yazgısından yakınır. Bu metinlerde yazarın yaşadığı duygusal coşkunluğu bulabiliriz. Aynı zamanda çeşitli kavramlar hakkındaki düşüncelerini, yazarın bilincindeki açılımlarını, yansımalarını da bulabiliriz bu günlüklerde. Bizde yani Türk Edebiyatı'nda Nurullah Ataç içe dönük günlüklerin başta gelen ustalarından bir tanesidir.
Geçelim şimdi dışa dönük günlükler. Ekrandan bakıyoruz değil mi? Bu tip günlüklerde yazarlar alaycı bir tavırla dönemin olaylarını, siyaset, sanat ve edebiyat adamlarını ya da gündelik sıkıntılarını öykü tekniği kullanarak anlatırlar. Bu tür günlüklerde yazar kendi zaman dilimi içindeki tutum ve davranışlardan, düşüncel akımlardan ve haber kaynaklarından bahseder. Yani sadece kendi duygu ve düşüncelerine yer vermez. Yaşadığı hayat kesitlerini, çeşitli konulardaki izlenimlerini, öykü tekniği ve zengin betimlemeler aracılığıyla günlüğüne yansıtan ünlü öykücümüz kim arkadaşlar? Tomris Uyar. Tomris Uyar'ın günlükleri de dışa dönük günlükler kısmına giriyor. Bu türler dışında bir de sanat eserlerinin oluşumu ve gelişimi için onlarla ilgili günlükler de vardır arkadaşlar. Yazar eserinin gelişme evrelerini günü gününe anlatırken çektiği sıkıntılarını, kaygılarını ve çalışma yöntemini de bize göstermiş olur. Umarım anlaşılmıştır. İçe dönük günlüklerde kişi sadece kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazıyordu. Dışa dönük günlüklerde ise toplumu ilgilendiren, yani günlük hayatta herkesi ilgilendiren konular ele alınıyordu. Osmanlı Devleti'nde günlük ne demiştik? Ruzname adı ile biliniyordu. Günlüğün edebi tür olarak kabul edilmesi Tanzimat döneminde başlıyor arkadaşlar. Ondan önce Ruzname adı verilen metinler edebiyat metni olarak kabul edilmiyordu. Tanzimat döneminde Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali adlı eser edebiyatımızda ilk günlük olarak kabul edilmiştir. Tekrar ediyorum, Tanzimat döneminde yazılan Direktör Ali Bey'in yazdığı, bu arada gezisi sırasında yazdığı Seyahat Jurnali adlı eser ilk günlük olarak kabul ediliyor Türk Edebiyatı'nda. Aynı zamanda şair Nigar Hanım'ın yazdığı Hayatımın Hikayesi de bu türlerde önemli bir eserdir. Cumhuriyet döneminde arkadaşlar günlük türü edebi tür olarak yerini buluyor metinlerde. Aynı zamanda Cumhuriyet döneminde Salah Birsel ve Nurullah Ataç'ın günlükleri meşhurdur. Yani adını duyuran, tanınmış günlüklerdir. Nurullah Ataç'ın ve Salah Birsel'in yazdığı günlükler. Nurullah Ataç günlük türündeki yazılarına başlık olarak her daim Günce adını verdiği için günce terimi edebiyatımıza yerleşmiştir. Bu arada Türk edebiyatında en meşhur bilinen günlükler Oğuz Atay'ın yazdığı Günlük adlı eseri ve Cemal Süreyya'nın yazdığı Günler adlı eseridir.
Ekranı görüyorsunuz. Ekranda gördüğünüz bütün metinler hepsi günlüklere örnek. Nurullah Ataç'ın yazdığı Salah Birsel, Direktör Ali Bey, Şair Nigar Hanım, Ömer Seyfettin, Falih Rıfkı Atay, İlhan Berk, Cemal Süreya, Ece Ayhan, Ahmet Oktay, Adalet Ağaoğlu ve Tomris Uyar'dan örnekler almışız burada. Sadece günlük metinleri bunlarla sınırlı değil arkadaşlar. Bunlar önemli olan günlük eserleri. Divan Edebiyatı'ndaki Vakainame adlı eserler de günlük sayılıyor. Edebiyatımızda burası çok önemli. Günlük terimini, günlük sözcüğünü ilk defa kullanan Falih Rıfkı Atay'dır. Tekrar ediyorum. Günlük terimini Türk edebiyatında ilk defa kullanan kişi kimmiş? Falih Rıfkı Atay. Bu arada günlük ile anıyı birbirine karıştırmayalım. Günlükler neydi? Günlüklerde olaylar günü gününe aktarılıyordu. O gün anlatılıyordu ama anılarda ise geçmişte yaşanan olaylar aktarılıyordu. Buna dikkat edelim. Neymiş? Günlükler günü gününe yazılıyor. Anılar ise geçmişte yaşanılanlardan bahsediyor. Her türlü anlatım biçiminden ve tekniğinden yararlanılır diyoruz günlükler için. Blog var. Bakalım blog neymiş? İnsanların ileri düzey teknik bilgilere sahip olmadan duygu ve düşüncelerini, istedikleri bilgileri yazı, grafik, ses, resim, video ve benzeriyle destekleyerek yazdıkları günlüğe benzer internet sitelerine blog diyoruz arkadaşlar. Yani ileri bir teknik düzey gerektirmiyor. Sadece kullanabilmeniz yeterli siteyi. Bloglarda insanlar diledikleri zaman yazı yazabilirler. Blogların kendi içinde kişisel, kurumsal, temasal ve topluluk blogları olmak üzere 4 tane türü var. Günümüzde birçok insan kişisel bloglar sayesinde her an duygu ve düşüncelerini, gözlemlerini yansıtabilmekte, diğer insanlarla paylaşabilmektedir. Duymuşsunuzdur illaki. Blog İngilizce weblog kelimesinin yaygınlaşmış ismidir diyebiliriz. Türkçe'ye tam olarak isim bulunmamıştır ama açık günlük Türkçe'de A günlüğü ve E günlük gibi isimler de önerilmiştir. Blog yazan kişilere ne diyorduk? Blogger diyorduk. Çoğunlukla her gönderinin sonunda, pardon, her gönderinin yani her blogun ya da her yazının sonunda yazarın adı ve gönderi zamanı belirtilir. Buna dikkat edelim. Aynı zamanda bloglarda içerikler günceldir. Yani o günü kapsar. Hem içerik hem dil hem de tasarım olarak kişiye özeldir.
Şimdi blog türlerine bakacağız. 4 taneydi. Kişisel, temasal, topluluk ve kurumsal. Şimdi kişisel bloğa bakacağız. Sizler de ekrandan okuyorsunuz eminim. Yani ekrandan takip ediyorsunuz daha doğrusu. Kişisel blog neymiş? Genellikle internet üzerinde bireysel olarak oluşturulan, genel veya belli bir odak noktası olan blog çeşididir. Bireysel, orası önemli. Büyük oranda blog yazarının ismini veya takma adını alırlar. Yazarın bireysel günlüğü olmak dışında gündemi kendi kalemi ile yansıttığı ortamdır kişisel bloglar. Bu tür bloglar çok daha fazla deneyimi olmayan kişilerin bile kullanabileceği ve sayfalarını kolaylıkla düzenleyebileceği bir yapıdadır ve daha çok günlük olarak kullanılırlar arkadaşlar. Kişilerin günlük yaşamda yaşadıkları olayları, karşılaştıkları durumları okurlarıyla paylaşmasını sağlar. Bunlar bloglarda en fazla rastlanan türdür kişisel blog. Kişisel bloglar özellikle de son dönemde oldukça yaygınlaşmıştır. Yani herhangi bir insanın duygu ve düşüncelerini, yani duygularını günü gününe aktardığı bloglara kişisel blog diyoruz. Temasal blog neymiş bakalım. Sadece belirli bir alanda, tekrar ediyorum, sadece belirli bir alanda yazılan gönderilerin yer aldığı, belirli bir konuda uzman kişilerin yazdığı ve düzenlediği bloglardır. Kişisel blogdan farkı ne? Temasal blogda uzman bir kişi olacak ve sadece belirli bir alanda olacak. Örneğin politika, pazarlama, yemek, internet, ekonomi, tasarım, fotoğraf, programlama dilleri ve benzeri konularda odaklanmış bloglar bulunmaktadır. Aynı zamanda tıp olabilir, edebiyat olabilir, siyaset olabilir. Türkçe olarak yayınlanan bloglarda en fazla ilgiyi yemek ve moda konulu bloglar çekmiştir. Bunlar gözlenmiştir zaten. Politika konuları da olabilir demiştik. Ne demiştik? Kişisel blogda kişi kendi duygu ve düşüncelerini, kendi izlenimlerini yansıtıyordu. Temasal blogda da bir kişi kendi alanı ile ilgili sadece bir konuda yazdığı bloglardı. Örnek veriyorum, mesela uzman kişi derken bir tıp doktoru kendi alanı ile ilgili yazı yayımlar temasal bloglarda. Topluluk ve kurumsal bloglar var. Topluluk bloğu üyelik sistemine sahip olan ve bu üyelerin yazdıkları gönderilerden meydana gelen bloglardır. Komite olarak da adlandırılan bu türdeki blogların çoğu kendi sunucularındaki blog yazımını kullanmaktadır, yazılımını. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Birden fazla üyesi varsa topluluk bloğu diyoruz. Geçelim kurumsal bloğ. Şirketlerin kendileriyle ilgili haber ve duyurularını daha samimi bir şekilde halka açtıkları bloglardır. Yani bir iş merkezi, bir şirketin, bir kurumun yazdığı bloglara kurumsal blog adını veriyoruz. Dünyada ve iş hayatında giderek önem kazanmakta bu blog. Türkiye'de az sayıda olsa da bazı şirketler artık şirket bloglarını hizmete sunmaya başlamışlardır.
En ünlü şirket bloglarını tutan Microsoft çalışanları samimiyetlerini inandırmak için ara sıra rakip firmaların ürünlerini de övmekte, reklamını yapmaktadır. Bu şekilde özellikler arkadaşlar bitirmiş olduk. Neymiş? Blog türleri: kişisel blog, temasal blog, topluluk ve kurumsal bloglar. Ve günlüklerin özelliklerine bakmış olduk. Bir anlamda bloğa ne diyebiliriz? Günümüzde teknoloji çağında kullanılan günlük çeşidi de diyebiliriz bence bir anlamda. Bu şekilde umarım bütün özellikler aklınızda kalmıştır. Umarım size faydalı olmuştur. Şimdiden iyi çalışmalar.